Arkadaşlar biz ormana geldik ve yağmur yağıyor.
Evet anneciğim, gizemli ormana geldik. Bak.
Oh
Korkuyor musun anneciğim? Bak kimse görünmüyor burada.
Anne korku korku.
Korkma annem, kimse yok bak. Ormana geldik. Yürü kızım, ne yapıyorsun, üstüme hep tüy geldi. Işıl, bir sesler geliyor, duyuyor musun?
Anne o sesler ne?
Bilmiyorum ki, yürüyeyim bakayım, şu taraftan geliyor sanki.
Gogo gogo.
Şuradan da su sesi geliyor. Bakayım su mu varmış burada?
Gogo gogo. Anne. Ben de korkuyorum.
Korkmayın anneciğim, bak su sesi geliyor burada.
Aa, burada çok güzel çiçekler var.
Evet anneciğim, bak çiçeklere ne güzelmiş. Aa Işıl, buradan su geçiyor. Bakın su varmış burada. Çok güzel.
Gogo gogo.
Gelin anneciğim, çok yaklaşmayın.
Anne gel.
Ne var kızım orada?
Burada tik tik şeyler var.
Örümcek mi onlar bir sürü?
Anne bu delikler ne?
Ne deliği kızım, yılan yuvası olmasın onlar.
Anne.
Anneciğim burada yılan da vardır, bu Işıl.
Ayı falan olmasın anne.
Kızım ayı olmaz. Beni korkutmayın Işıl.
Aslan. Oh Kedi köpek her şey vardır anne burada.
Gidelim mi anneciğim, kaçalım mı Burçe?
Gidelim.
Işıl orada bir şey gör, ses geliyor.
Anne ne?
Işıl yılan var orada. Kaçın anneciğim, yılan geliyor. Anneciğim yılan geliyor diyorum Işıl, kaçın. Uf, her yerden bir şey çıkıyor Işıl.
Anne köstebekleri
Köstebek mi? Anneciğim köstebek bir şey yapmaz. Başka bir şey olmasın.
fare de var.
Yılan geliyorsa bu tarafa doğru kaçın.
Anne o uzaktaki ne?
Anneciğim kaplan gelmiş, kaçın Işıl, bizi yiyecek. Burçe kaç.
Ben sana dedim ya.
Anneciğim bizim buradan acil çıkmamız lazım. Bu ne bura, hayvanat bahçesi gibi. Anneciğim bizim buradan acilen gitmemiz lazım Işıl.
Gel buraya.
Burçe gel anneciğim gel. Kızım o bizi yer, gel.
Anne o ne?
Kızım uzaktaki ne öyle?
Anne o dinozor o.
Anneciğim ne dinozoru, ne işi var dinozorun burada?
Anne. Nesili tükendi.
Ay anneciğim bize doğru geliyor.
Anne gel.
Kızım bunun ağzı burnu nerede?
Ay bir şey yok. Ay.
Ay Işıl kaçın.
Ay be.
Kaçın anneciğim kaç.
Işıl bizim buradan acilen gitmemiz lazım. Kızım bu bağırıyor. Anneciğim görüyor musun? Işıl dinozor diğer arkadaşını çağırmış. Kızım bu başka arkadaşlarını çağırdı. Anneciğim odunla mı kovalıyorsun dinozoru Işıl? Işıl kaç, gel bu tarafa Işıl sana doğru bakıyor. Kaçın. Anneciğim kaç, geliyor. Kızım orada bir şey kımıldıyor.
Anne o ne?
Bu ne kızım burada?
Oh no!
Yılan mı?
Gerçekten mi?
Bir şey var orada. Gelin bakayım.
Ay ya.
Ne o Işıl?
Gerçek mi söylüyor?
Evet. Bir hayvana benziyor. Allah seni ne yapmasın, şişeymiş. <laughs> Pet şişelermiş. <laughs> Canavara benziyor anneciğim bunu. Ay Işıl çöpmüş onlar anneciğim. Ben de bir yaratık var sandım.
Hayatım koptu.
Benim de ödüm koptu Işıl. <laughs> Değişik bir yaratık var sandım.
Anne bak. Anne bak.
Tamam Burçacığım bak orada işte. Işıl suda timsah var görüyor musun? Anneciğim kaçın, bize doğru geliyor. Işıl bu timsah nereden çıktı? Bak suya girip çıkıyor. Anneciğim Burçe bize doğru timsah geliyor, görüyor musun anneciğim? Hadi anneciğim eve gidelim lütfen, ben çok korkuyorum Işıl. Bak kaçın anneciğim. Işıl inşallah bunlar yılan yuvası değildir. Bak anneciğim bir sürü yuva var burada. Görüyor musun Işıl?
Oh no!
Kızım bunların hepsi yılan yuvasıysa bence köstebek yuvasıdır Işıl bunlar.
Dokuz tane. Kazalım mı?
Anneciğim kazılır mı, içinden çıkarsa ne yaparız? Bak görüyor musun Işıl ya ne kadar se... Ay anneciğim yavaş tamam. Ne kadar sessiz bir orman görüyor musun Işıl? Çok kork, burada akşam kaldığımızı düşünsene.
Anne hayır anne eve gidelim.
Kızım koşun.
Anne eve gidelim artık.
Işıl bir ses duydum, fil sesine benziyor. Sen de duyuyor musun benim duyduğumu Işıl?
Evet anne ya. Gidelim.
Işıl burada bir yerde fil var anneciğim.
Hiç aramayalım, gidelim.
Anneciğim arayalım, ben çok merak, ben çok severim filleri Işıl.
Neden? Üstüne falan bile istese anne saçmalama. Anne bak.
Anneciğim ne olacak, bir tane fil görmüş oluruz yakından.
Anne bak.
Efendim anneciğim.
Kaç.
Kaçalım tamam. Gelin gelin fili bulacağız şimdi arkadaşlar. Anneciğim arkadaşlar da görsün fili, ne olacak? O kadar kaplan gördük, yılan gördük, onlardan kaçtık, filden de kaçarız Işıl.
Anne o ne?
Işıl görüyor musunuz fili?
Anne.
Anneciğim bak ayağa kalktı.
Anne gel buraya Burçe bak.
Burçe buraya gel. Anneciğim bağırıyor, kaç.
Ya kaç işte ya.
Işıl duydun mu nasıl bağırıyor? Evet, yağmur da başladı.
Bence gidelim. Anne bence gidelim.
Anneciğim nereye gideceğiz? Işıl gel gel, geliyor, tamam kaç. Kaç anneciğim. Kaçın Işıl kaç. Oh Nereye dönsek bir şey çıkıyor Işıl. Burası nasıl bir orman böyle? Arkadaşlar yağmur başladı. Anneciğim hadi kaçalım, bak çok ıslanacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sizin için çok büyük tehlikelere atıldık değil mi anneciğim?
Fil bile gördük. Dinozor, dinozorların devri bitti. Hala buradalar.
Evet anneciğim hadi kaçalım, yağmur yağıyor. Işıl koşun.
Hadi görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.